Değerli dostlar, çok selamlar. Biliyorsunuz ülkemiz 2018'den bugüne çok ağır bir ekonomik kriz yaşıyor. Belki Cumhuriyet tarihinin en derin ekonomik krizini, en uzun süreli ekonomik krizini yaşıyor. Ve zaten ekonomik krizde olan ülkemiz işte Mart'ta bilinen operasyonla daha da ekonomide ağır bir sonuç ortaya çıktı ki bunu zaten Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de söylüyor. Dün işte Şamil Tayyar da, AKP'li Şamil Tayyar da katıldığı bir televizyon programında işte yine bu sürecin ekonomiye büyük zarar verdiğini söylüyor. Ve bakın özellikle bu süreçte şirket iflaslarından bahsediliyor sürekli. Bununla ilgili haberler gündeme geliyor ve Türkiye'nin can damarı olan tekstil sektörü, bakın burası en lokomotif sektörlerden birisi ve burada son 5 ay içinde sektör temsilcilerinin verdiği ifadeyle son 5 ayda kapanan şirket sayısı 2569. Son 5 ayda tekstil sektöründe işsiz kalan sayısı 46 bin ve bu rakamın, işsiz kalan sayı rakamının yıl sonuna doğru 80 bini bulması bekleniyor. Ve bakın burada işte Şamil Tayyar da dün diyor, bu yargılamalar tutuksuz yapılabilirdi diyor. Öyle olmalıydı diyor. Ve burada tabii ki bu sürecin ekonomiye zarar verdiğini kendileri söylüyor. Ve bu zaten derin bir ekonomik kriz yaşayan ülkeye ağır bir krize daha neden oldu. Ve bu kriz çok kalıcı hasarlara yol açabilir. Zaten uzun süreli bir kriz ve burada bir ayrıyeten yaşanan şok ekonomik kriz ve beraberinde çok ağır hasarlar meydana getirebilir. Burada baktığımızda hükümetin bunları, bu krizi çözücü hiçbir iradesini görmüyoruz maalesef. Dediğimiz gibi ekonomi zaten zordaydı, daha da zor duruma geldi ve hükümetin de burada bu sorunları çözücü hiçbir iradesi yok. Zaten bu anlamda sorun çözme iradesini de kaybetmiş durumda. Hepinize saygılar sunuyorum.